Değil mi böyle? Çok güzel. Ben Evet, hiç fındık toplamadım.
Sayın Valim, röportajı da burada yapabiliriz, değil mi?
Aronya.
Peki o da var işte.
Şöyle yapalım.
Epilo'yu da öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Böyle farklı bir hasatla birlikte hem çiftçilerimizle, üreticilerimizle birlikte olmaktan dolayı da çok mutluyuz. Biliyorsunuz özellikle doğal yağışa bağlı olan üretimde zaman zaman sıkıntılar olabiliyor. İşte yağış az olduğunda ya da çok olduğunda üretim istenilen kalitede olamayabiliyor. Onun için alternatif ürünlerin geliştirilmesi gerekliliğine zaten yürekten inanıyoruz. Bu kapsamda da Nevşehir'in en önemli bitkisi biliyorsunuz patates, kuru fasulye, kabak çekirdeği. Şimdi ona yeni bir alternatif ayçiçeği tohumlarını dağıttık biliyorsunuz. Özellikle Hacı Bektaş Kozaklı bölgesinde ve bahçecilik anlamında da KOP destekli yaptığımız projelerle aronya bitkisini Nevşehir'de yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Hem katma değeri çok yüksek, saklama imkanı yüksek, pastacılık ve dondurma sektöründe çok rahat kullanılabiliyor. Aynı zamanda reçel ve marmelatta da kullanılabiliyor. Şey olarak, ekonomik değer olarak da bakımı kolay, su açısından çok fazla su istemeyen, iklime uygun, dediğim gibi katma değeri yüksek ve son derece de değerli. Ne deniliyor müdür bey buna?
Süper meyve.
Süper meyve. Yani süper meyve insan vücuduna sağlamış olduğu faydalardan dolayı süper meyve deniliyor. Aronya'yı da bu vesileyle ilk hasatını yapmış olduk Nevşehir'de. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.